NİZİP'TE İLK DERS ZİLİ ÇALDI. 2014-2015 eğitim öğretim yılının ilk ders zili çalmasıyla birlikte Nizip'te yaklaşık 40 bin öğrenci okula başladı. 3 aylık yaz tatilinin ardından öğretmenleri ve arkadaşlarıyla kaynaşan öğrenciler ders kitaplarının dağıtılmasıyla birlikte ders başı yapmış oldu. Sabahın erken saatinde okulun bahçesinde velileriyle bekleyen bazı öğrenciler güzel bir yaz tatili yaptığını söylerken bazıları da yaz tatilinde ders çalıştıklarını ifade ettiler.
2014-2015 eğitim öğretim yılına başladık. Bugün ilk günümüz. Biliyorsunuz 3 aylık bir tatil dönemi geçti. Dinlendik. Değil mi? Öğretime başlıyoruz. İnşallah daha böyle gayretli, daha çalışan, çabalayan bir öğrenci profili görmek istiyoruz. Hem ben hem de okul olarak. Sizler iyi dinlendiniz. Bu seneyi iyi bir şekilde değerlendirmek için gerekli bütün enerjiyi depoladınız. Artık bizim için ne gerekiyor? Bundan sonra bu seneyi iyi bir şekilde geçirip sene sonunda elimize karnelerimizi aldığımızda bu senenin ne kadar güzel olduğunu şöyle rahat rahat içimizde hissede hissede geçirmek bu seneyi. Şu anda bu kitaplar biliyorsunuz her sene ücretsiz dağıtılıyor. Sizin için büyük bir şans. Bunu değerlendirmemiz lazım. Kitaplarımıza iyi bakıyoruz. Ben her zaman yapıyordum. Bu sene de yapayım. Kitaplarımızı şu ince çizgilerinden ne yapıyoruz? Güzelce bastırıyoruz. Şöyle ortadan bastırmıyoruz kitaplarımıza. Yoksa bunlar dağılıyor. Şu gördüğünüz şurada bir çizgi şeklinde yer var. Herkes orayı şöyle açsın, katlasın. Şöyle bastırsın.
2014-2015 eğitim öğretim senemiz açılmış bulunmakta bugün itibariyle. Hepimize hayırlı uğurlu olur inşallah. Bu güzel senede güzel işler yapmayı planlıyoruz hep birlikte. Sizler de bu yapacağımız güzel işlerin baş mimarları olacaksınız. Buraya gelme sebeplerinizi bir gözden geçireceksiniz ve geldiğinizde bu sebeplere erişmek için siz elinizden geleni yapacaksınız. Biz de gerek öğretmenler gerek idare olarak size gereken desteği vereceğiz.